Günaydın Rüberk, ben Mahmut.
Rüya mıydı ya? Hayır, hayır, gerçekti. Şimdi anlayacağız. Sakin, sakin. Şey! Olduğun yerde kal. Polis çağırıyorum. Kimsin sen? Hırsız mısın, sapık mısın? Cevap versene lan! Evimden defolup gitmeden önce kim olduğunu söyleyeceksin. Kimsin sen? Kimsin?
Aa. Abi görseydin var ya korkudan altına ediyordu ya.
Dinleme cihazlarını ne yaptın?
Öyle bende duruyor. Taktık oğlum, Allah Allah.
Oğlum açsana şunun sesini duyalım.
Tamam açtım abi.
Hadi be. Ne biçim bugün bu ya? Kahretsin, su da bitmiş. Alo, bir su göndersene kardeşim. Acele ama acele. Ne oluyor bana ya? Ne oluyor ya? Ya sevgilim biliyorum çok saçma geliyor böyle anlatınca ama adam yanımda yatıyordu diyorum ya. Hande bunun homofobik olmamla ne alakası var kızım ya? Hayır rüya değildi, adam adını söyledi bana. Ben dedim Mahmut dedi. Ben ne diyorum ya? Tamam unutalım gitsin, tamam aşkım, tamam unutalım. Şimdi açıklayamıyorum şu an. Aşkım su geldi, ben seni ararım sonra. Tamam arayacağım ben seni, tamam. Hadi.
Heh. Ne kadar da bunun fiyatı?
7 lira abi.
Al. Kalsın.
Teşekkür ederim abicim. Hayırlı günler.
Yok artık. Hayır! Hayır be! Hayır! Ne oluyor ya? Ne oluyor bana ya? Ne oluyor bana ya? O muydu? Yok o değildi. O... Kimsin lan sen? Kim? Sucu! Sucu! Mahmut! Neredesin lan? Sakin ol oğlum. Oğlum sakin. Kötü bir gün. Saçma bir gün. Geçti. Hürberk gir içeri.
Tuncer, yürürken yeme şunu, bir gün boğulacağım, boğulacağım.
Kan şekerim düştü Ferdi ya, fenayım.
Ya sana bir şey diyeceğim. Senin bu yediklerin nereye gidiyor? Ne yapıyorsun? Günde 5 kere mi?
Özellikle adamım oğlum ben. Çok enerji harcıyorum gün içinde. En çok çeneme gidiyor benim bu enerji ya. Isır şundan bir tane Ferdi be.
Güzel mi?
Çok güzel. Oh!
Bana bak. Nerede bu klinik?
Geldik ya yakın. Herifleri ne diye kafaladım biliyor musun? Dedim ki Russell Crowe burada film çekecek dedim. Herifler dediler ki Russell Crowe film çekti dediler. Dedim ki bu Çanakkale filmi tuttu ya dedim. İkincisini çekecekler dedim. Çanakkale Savaşı'nın ikincisi yok demediler ya. Var ya bu ülkede bir şey tutturdun mu? Kralsın oğlum. Geldik geldik şurası.
Hürberk Bey.
Hayır yani sen Allah Allah sen bilerek mi yapıyorsun ya?
Estağfurullah efendim.
İkide bir çarpıyor, önüme çıkıyor. Aç kapıyı ben çıkacağım dışarı. Koş kapıyı aç çıkıyorum ben. Allah'ım aklıma mukayyet ol, tutamıyorum aklımı kafatasında ya. Aç kapıyı.
Karlos, Hürberk tahmin ettiğimiz yoldan geliyor.
Yarlito, adam geliyor. İş sende. Hadi bakalım.
Hayret bir şey ya. Hayret bir şey ya. Hayret bir şey ya. Hayret ya. Kör müsün kardeşim? Oha ya, oha ya.
Allah Allah.
Ya bu ne biçim araba kullanmak ya? Düz yolda gelip arkadan vuruyorsun. Ayıp be. İn aşağı gel ya, in.
Sana ayıp Allah Allah. Ben burada kendi halimde ani fren yaptım. Sen geldin önüme kırdın. Sonuç olarak olay böyle gerçekleşti.
<laughs> Ya düz yolda gelip arkadan vuruyorsun bir de üste çıkıyor ya.
Bak sen bak seni hiç ilgilendirmez kim altta kim üstte. Manyak manyak konuşma. Yanlış bir kişiye çattın çok.
Ben sana ne çatacağım be? Ben sana ne çatacağım? Tamamen senin suçun.
Bana bak, gidelim şuralardan bir polise bakalım bakalım ne diyecek. Var mı bir şey? Aha polis. Soralım polise.
Sen bela arıyorsun sen. Sen var ya 8'de 8 suçlu bulacak seni.
Korkuyor musun polis memurundan?
Ne korkacağım be? Hadi gidelim bak, bütün hasarı alacağım senden ona göre.
Ay, memur bey.
Memur bey.
Memur bey.
Memur bey bakar mısınız? Memur bey hayırlı görev. Memur bey bu kadın geldi benim arabama arkadan çarptı ya. Bir de üste çıkmaya çalışıyor.
Arkadaşlar önce bir ne olduğunu sakin sakin anlatın.
Ya bu... Oh, olamaz ya. Ya olamaz ya. Ya Mahmut gelme ya artık, gelme ya Mahmut. Git gelme git ya. Git kardeşim, deli misin nesin, git ya. Git. Git buradan. Git.
Mahmut!
Bana bak Tuncer ağzımıza.
Aman bir çizik ve bir şey olmaz, gel.
Zeynep geldi, Ferdi'nin koluna girdi falan böyle el ele kol kola. Gerçi çok yakışıyorlar şimdi.
Günlerdir seni arıyorum. Çok özledim seni. Hiç gelmeyeceksin sandım.
Ferdi, seni buldum ya. Çok mutlu oldum. Ferdi, atkını unutma. Dışarısı çok soğuk.
Ne oldu hayatım? Mahmut'tan mı kaçıyorsun? Ne bu telaş?
Hande bu işin şakası yok. Sabahtan beri o adamla kaç kere karşılaştım biliyor musun sen ya? Her yerde adamı görüyorum.
Tatlım sakin ol. Kötü bir gün geçirdin. İşler de seni gerdi. Babana da vicdan yaptın herhalde biraz ha?
Ne bileyim ya. Dilim damağım kurudu. Çok susadım ben. Pardon bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Mahmut. İşte bu. Bu o. Hande bu o. İşte bu. Kimsin sen be? İşte bu. İşte bu. Hande, Hande işte bu. Delireceğim ben ya. Kafayı yiyeceğim ya. Kimsin sen lan? Kimsin sen be?
Sakin ol.
Bana bak kimsin sen? Kimsin sen?
Sakin olun.
Hande, Hande işte bu.
Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Arkanıza yaslanın. Derin nefes alın. Verin. Alın. Verin. Alın.
Verin, güzel. Adrenalin seviyeniz düşsün, düşsün, güzel. Hanımefendi, arkadaşınız çok büyük bir travma yaşıyor. Bu ataklar hiç normal değil. Ben size bir kartımı vereyim. Yarın bir muayeneye getirin. Durumu çok kritik. Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Hürberk, hadi eve gidelim hayatım. Hadi. Hadi kalk toparlan eve gidelim.
Kalk hayatım.
Tamam sakin ol.
Tuncer, Kandemir abi kartı vermiş onlara. Buranın adresi yazılı. Gel gidelim de kliniğe çevirelim burayı.
Helal olsun Kandemir abime be. Vallahi herifi ikna edersek 10 numara tezgahı burası. Ben bizim şimdi dizici çocukları da çağıracağım. Çat akıl hastanesine değiştireceğiz burayı.
Tamam gel o zaman bir eksine gidene falan bakalım.
Ferdi bir önce şurada köşede çok güzel ispir fasulyesi var. Bak kuru fasulye yanında pilavı var, cacığı var. Vuralım şundan ya.
Vallahi mı diyorsun?
Vallahi diyorum oğlum çok güzel lan.
Ya bakalım vururuz.
Ya önden vuralım diyorum, öğleden sonra kalmıyor bu ya.
Ya gidelim bakalım vururuz.
Ya bir yiyelim diyorum ya.
Taş kağıt makas.
Hadi.
Gel. Hep yeniyorum lan seni.
İnşallah bitmez o fasulye, İnşallah.
Evet Firuz Bey. Tezgah yapacakları mekanı buldum. Akşama kameraları yerleştireceğim. Siz merak etmeyin, her şeyi görüntüleyeceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?